Arkadaşlar merhaba. Python kodlamaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi geçen hafta bir program geliştirmiştik. Programımız şu şekilde çalışıyordu. Kullanıcı kullanıcı adı ve şifresiyle sisteme önce giriş yapıyordu. Sonrasında bir e, manav uygulamasına giriş yapıyorduk. Burada bizim üç tane meyvemiz vardı. Bunlar karpuz, çilek ve elmaydı. Daha sonra kaç kilo alındıysa birim fiyatı üzerinden toplam tutarı hesaplıyorduk ve ekrana yazdırıyorduk. Bu hafta biraz daha farklı bir uygulama geliştireceğiz. Uygulamamız daha çok oyun formatında olacak. Biraz daha eğlenceli. Şu şekilde çalışacak. Sistem bir ile bin arasında bir sayı belirleyecek. Daha sonra kullanıcı bu sayıyı bilmeye çalışacak. Kaçıncı seferde bildiğinde her seferinde bir arttırarak en sonunda kullanıcıya söyleyeceğiz. Bu tarz bir program geliştireceğiz. Şimdi algoritmik açıdan düşünecek olursak ilk önce program şu şekilde çalışması lazım. Biz ilk önce bir rastgele sayı üretme kodlarını yazmamız gerekiyor. Daha sonra kullanıcının girdiği sayıyla bu sistemdeki sayıyı karşılaştıracağız. Eğer doğruysa tutturdun diye mesaj verecek. Eğer o sayılar birbiriyle uyuşmuyorsa tekrar yeni sayı isteyecek. Ama mesela belir, sistemin belirlediği sayı otuz olsun. Kullanıcı eğer yirmi beş girerse ne diyecek? Daha büyük bir sayı girin diyecek. Eğer otuz beş girerse daha küçük bir sayı girin diyecek. Bu şekilde buldurmaya çalışacak. Şimdi isterseniz programı kodlamaya başlayalım. İlk önce file diyoruz. Dosya, daha sonra new file ve kodları açacağımız pencereyi, yazacağımız pencereyi açıyoruz. İlk komutumuz şu şekilde olacak. Önce bir uygulamamızın ismini belirtelim. Print, ekrana bastırma komutumuz sayı bulmaca oyunu olsun. Sonrasında biz ne demiştik? İlk önce sistem bir rastgele sayı üretecek. Bu rastgele sayı üretmek için daha önceki derslerimizde görmüştük. Şu şekilde yapmamız gerekiyor. İlk önce Python'da hazır olan kütüphaneden random e, kütüphanesini çağırmamız gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapacağız. From random, sonrasında import randint. Bakın bunu kısaca açıklayacak olursak random rastgele kütüphanesini ifade ediyor. From İngilizceden çevirdiğimizde den eki, den dan, yani rastgele kütüphanesinden Randint fonksiyonunu ekle. Import ekle demek. Şimdi randint'i açıklayalım bir. E, randint'i incelediğimiz zaman şu rand kısmı random'un kısaltılmışı. Yani rastgele anlamına geliyor. Int ise integer'ın kısaltması, yani tam sayı anlamına geliyor. Hani bu hangi işleve yarayacak diye sorarsanız eğer, rastgele tam sayı üretme fonksiyonunu çağırma işine yarıyor. Şimdi isterseniz başta bir değişkenimizi belirleyelim. Rastgele sayı olsun değişkenimiz eşittir randint bir virgül bin diyelim. Bunun anlamı da şu: bir ile bin arasında bir rastgele tam sayı belirle. Bu belirlediğin sayıyı rastgele sayı değişkenine eşitle. Şu an sistem rastgele bir sayı oluşturdu. Ee, bu aşamadan sonra bizim ne yapmamız gerekiyor? İsterseniz bir bu sistem rastgele sayı üretmiş mi üretmemiş mi bunu bir kontrol edelim. Bunun için ekrana yazdırmamız gerekiyor. Daha sonra bu sayıyı sileceğiz, rastgele sayıyı. Print rastgele sayı diyelim. Kodlarken bu işimize yarayacak şu anda. Çalıştır diyelim. Run, run module. İlk önce kaydedeyim mi diye soruyor. Kaydetsin. Masa üstüne kaydedelim. Programımızın ismi de şu olsun. Sayı bulmaca oyunu nokta py diyerek Python dosyası olduğunu da belirtelim. Kaydet. Şu an programımız çalıştı. Bakın sayı bulmaca oyununu ekrana bastırmıştık. Şu an sayıyı dört yüz altmış olarak verdim. Biz programı tekrar kapatıp açtığımızda bu sayı sürekli değişecek. Bakın deneyelim. Şu an dört yüz altmışta. Kapattım. Tekrar çalıştırdım. on sekiz verdim bu kez. Bu şekilde sayı sürekli değişiyor. Bakın şimdi programın ilk aşamasını tamamladık. İkinci aşamada ne yapmamız gerekiyor? Kullanıcıdan sayı almamız gerekiyor. Bunu nasıl alıyorduk peki? Input komutuyla alıyorduk. Yazalım. Kullanıcı sayı eşittir input tahmininizi giriniz diyelim. Tahmininizi giriniz. Bakın burada kullanıcının girdiği sayı şurada kullanıcı sayı değişkenine eşitlenecek. Şimdi kullanıcıdan sayıyı da aldık. İlk aşamada ne yapmamız gerekiyor? Eşitse tebrikler bildiniz tarzında bir mesaj vermesi gerekiyor. Şimdi bunu kodlayalım. Eğer kullanıcının girdiği sayı sistemin ürettiği sayı birbirine eşitse print desin ki tebrikler, virgül koyup bir boşluk bırakalım ya da boşluğu araya virgül koyunca kendisi bırakacak zaten. Tebrikler. Rastgele sayı virgül boşluk sayısını tutturdunuz desin. Şimdi bir çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Şimdi sayımız sistem tarafından elli altı olarak üretilmiş. Biz de elli altı girelim. Çalışmayacak şu an. Neden çalışmayacak? Çünkü bakın bizim sistem tarafından ürettiğimiz sayının türü integer, yani tam sayı. Ama bizim kullanıcıdan aldığımız sayı input'tan döndüğü için bu her zaman ne olarak dönüyordu bize? String olarak dönüyordu. Bizim bunu integer'a dön yani tam sayıya dönüştürmemiz gerekiyor. Aksi takdirde herhangi bir matematik, matematiksel işlem ya da karşılaştırmaları yapamıyorduk. Int dedim, parantez içerisine aldım. Bakın şu an çalıştırınca çalışacak. Bakıyoruz. Sistem sayıyı bize yirmi beş olarak verdi. Tahmininizi girin dedim. yirmi beş girdim. Tebrikler, yirmi beş sayısını tutturdunuz. Şimdi bu eşitliği başta çözdük. Eğer yanlış girerse o durumda nasıl çalışacak? Ona da bakalım şimdi. Aşağıya geldik. Elif diyoruz. Başka bir durumu belirteceğiz. Eğer kullanıcının girdiği sayı sistemin ürettiği sayıdan büyükse bu kez bize nasıl bir mesaj vermesi gerekiyor? Kullanıcının girdiği sayı sistemin ürettiğinden daha büyük. Bize diyecek ki daha küçük bir sayı giriniz. Daha küçük bir sayı giriniz. Deneyelim. F beş dedik. Tamam. Bakın şimdi dört yüz otuz altı sayısı sistem tarafından üretildi. Benim girdiğim sayı bundan daha büyük olacak. Diyelim ki beş yüz. Bu kez ne diyor? Daha küçük bir sayı giriniz. Bu aşamada çalışıyor şu an program. Tersi bir durum olursa elif, yani kullanıcının girdiği sayı sistemin ürettiği sayıdan küçükse bu durumda bize nasıl bir mesaj verecek? Daha büyük bir sayı girin. Deneyelim şimdi.
Bakalım sistem bu kez kaç sayısını üretti? yüz on sekiz. Ben şimdi kaç gireceğim burada? Ee, daha küçük bir sayı gireceğim. doksan. Bakın daha büyük bir sayı giriniz mesajını verdi. Ama şu an bize herhangi bir döndürme işlemi yaptım. Yani tekrar sayı girmeye şans verdim. Vermedi. Bunu yapmak için bizim ne yapmamız gerekiyor? Tekrar tekrar sorması için. While döngüsü oluşturmamız gerekiyordu. Bakın şu kullanıcıdan sayı aldığımız kısmın üzerine geliyorum. While true. Yani program ilk çalıştığı anda aşağıdaki komutları çalıştırmaya başla. Bu anlama geliyor. Girintilere dikkat ediyorum. Girintileri de ayarladıktan sonra tekrar deneyeceğim. Bakın şu an yanlış da yapsam sürekli sorması gerekiyor. Sistem sekiz yüz otuz dördü üretti. Ben beş yüz giriyorum. Daha büyük bir sayı giriniz dedi. altı yüz girdim. Daha büyük bir sayı giriniz. dokuz yüz girdim. Daha küçük bir sayı giriniz. Doğrusunu girelim. sekiz yüz otuz dört. Tebrikler. sekiz yüz otuz dört sayısını tutturdunuz. Ama tekrar bana tahmininizi giriniz diye bir soru sordu. Bunu ortadan kaldırmak için benim ne yapmam lazım döngüden çıkmak için? Benim buraya break komutunu yazmam gerekiyordu. Break. Yani döngüden ayrıl anlamına geliyor. Bakın şimdi tekrar ediyorum. Bu kez kaç sayısını üretti? beş yüz otuz yedi. beş yüzü girdim. Daha büyük bir sayı giriniz. altı yüz girdim. Daha küçük bir sayı giriniz. Doğrusuna gireyim. Tebrikler, beş yüz otuz yedi sayısını tutturdunuz dedi. Daha sonra başka bir işlem yapmadı. Şimdi programın ikinci aşamasını da bitirdik. Biz ne demiştik? Ee, kaçıncı seferde çözdüğümüzde bize söylesin demiştik, değil mi? Bunun için nasıl bir sistem izlememiz gerekiyor şu anda? Başta bir bizim sayaç gibi bir değişken oluşturmamız lazım. Deneme sayısı diyelim buna. Deneme sayısı. Başlangıçta kaç olacak? sıfır olsun. Ben ilk denemede de tuttursam sonuçta bir sayı girişi yapmış oluyorum. O yüzden eşit olma durumuna da yazacağım bunu. Deneme sayısı eşittir deneme sayısı artı bir diyorum. Yanlış olduğunda da yine deneme sayısını arttıracak. Deneme sayısı eşittir deneme sayısı artı bir. Diğer yanlış durumunda da aynı şekilde deneme sayısını arttırıyor.
Deneme sayısı artı bir. Bakın şu an deneme sayısında işledim kodlama arasında. Ama bu durumda yine e, bana kaçıncı seferde tutturdum ya da kaçıncı denememde olduğumu bana söyleyecek mi? Söylemez. Çünkü bu printlerin içinde herhangi bir ekrana bastırma işleminde ben bu deneme sayısını kullanmadım. Bakın şimdi şuradaki komutu düzenleyeceğiz. Tebrikler. Sistemdeki sayıyı tutturdunuz. Bana e, benim bunu nasıl belirtmem lazım? Tebrikler sayısını, rastgele sayı sayısını burayı kapatıyorum. Virgülü koydum. Deneme sayısı virgül koydum. C denemede tutturdunuz. Bakalım şimdi bir deneyelim. Çalıştırıyorum tekrar. Sistem iki yüz on dokuzu verdi. iki yüz girdim. Daha büyük bir sayı. iki yüz otuzu gireyim. Daha küçük bir sayı. iki yüz on dokuzu girdim. Tebrikler, iki yüz on dokuz sayısı üçüncü denemede tutturdum. Bakın şu an çalışıyor. Şimdi şu e, daha büyük bir sayı giriniz diyor ya, burada kaçıncı denemede olduğunu bana göstersin. Bakın bunun içinde şurada yine print komutunun içine giriyorum. Daha küçük bir sayı giriniz. Başına yazalım bu kez. Deneme sayısı virgül denemede tutturamadınız. Tutturamadınız. Daha küçük bir sayı giriniz desin. Aynısını aşağıdaki işlemde de uygulayacağız. Bu kez ne diyecek? Daha büyük bir sayı giriniz diyecek. Daha büyük bir sayı giriniz. Şimdi deniyorum. F beş dedim. Bakın sayı yedi yüz kırk yedi. Ben şimdi öncelikle yedi yüz elli gireyim. Birinci denemede tutturamadınız. Daha küçük bir sayı yazınız. yedi yüz kırk beş olsun. İkinci denemede tutturamadınız. Daha büyük bir sayı yazınız. yedi yüz kırk yedi olsun. Tebrikler, yedi yüz kırk yedi sayısını üçüncü denemede tutturdunuz dedi. Bakın şu an kodlama işlemlerini bitirdim. Her şeyle çalışıyor. Ama ben ne demiştim? Buraya belirttiğimiz rastgele sayıyı program yazarken denemek için kullanacağız. En sonunda ben bu sayıyı sistemden kaldıracağım ve tam bir oyun haline gelecek. Bakın deneyelim.
Şunu kaldıralım. Rastgele sayıyı bize söylemesin. Biz bunu kendimiz bulmaya çalışalım. Şimdi çalıştırıyorum. Tamam. Şimdi bir ile bin arasında ben bir sayı gireceğim ilk aşamada. Sayı bulmaca oyunu. Tahmininizi giriniz dedi. beş yüz diyerek girişi yaptım. Birinci denemede tutturamadığınız daha büyük bir sayı giriniz dedi. yedi yüz elli olsun. İkinci denemede tutturamadığınız daha büyük bir sayı giriniz. sekiz yüz elli olsun. Üçüncü denemede tutturamadığınız daha küçük bir sayı giriniz. Demek ki yedi yüz elli ile sekiz yüz elli arasında bir sayı bu. sekiz yüz giriyorum. Daha küçük bir sayı giriniz dedi. Demek ki yedi yüz elli ile sekiz yüz arasında. yedi yüz yetmiş beş diyorum. Daha büyük bir sayı giriniz. yedi yüz yetmiş beş ile sekiz yüz arasında. yedi yüz doksan olsun. Daha küçük yedi yüz seksen beş olsun. Daha küçük yedi yüz seksen. Bakın sayı yedi yüz seksen beş. sekizinci denemede tutturduk. Şimdi kapatıp tekrar deneyeceğim. Tekrar oynayalım. F beş dedim. Tahmininizi giriniz diyor. kırk olsun. Daha büyük bir sayı giriniz. yüz elli olsun. Daha büyük üç yüz. Bakın demek ki yüz elli ile üç yüz arasında bir sayı bu. yüz seksen olsun. Daha büyük istiyor. iki yüz elli olsun. Daha küçük. iki yüz yirmi beş daha büyük. iki yüz otuz. Bakın iki yüz otuz sayısını yedinci denemede tutturduk. Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi programı yazdık. Oyunumuz şu an hazır. Artık istediğimiz zaman oynayabiliriz. Bu, e, yaptığımız ikinci uygulama. Haftaya bir tane daha uygulama yazıyoruz. Sonra da bu dönemi artık uzaktan eğitimi kapatıyoruz. E, hepinize kolay gelsin. Bu işlediğimiz uygulamaları anlamlandırmaya çalışalım. İmkanımız varsa uygulamaya çalışalım. E, herkese kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın.